Herkese merhaba, videoma hoş geldin. Bugün birlikte 2022 öğretmen ana alımı olacak mı olmayacak mı onu konuşacağız. Kendi düşüncelerimi sizinle paylaşmak istiyorum. Öncelikle şunu belirteyim. Bu fikirlerim, düşüncelerim tamamen bana ait. Herhangi bir yerden duyumdur vesairedir, şeydir. Hiçbir şekilde bir duyumum vesaire filan hiçbir şey yok. Kendim sadece grafiklere baktım. Geçen yılda neler olmuş, neler bitmiş. Tek alım olan yıllarda hangi ayda alım olunmuş onlara dikkate aldım, göze aldım. Atama sayılarını göze aldım ve kendi çıkarımımı bu videoda paylaşacağım. Öncelikle bu grafikleri size de göstermek istiyorum. Evet, burada gördüğünüz gibi 2021'den başlayıp 2001'den başlayıp 2022'ye kadar olan alımlar görünüyor ve bu alımlar hani tek yıl aldığı yıllar olmuş, iki kere alınan yıllar olmuş ve burada boşluklar var. Hangi ayda başlanıldı, Eylül'de mi Şubat'ta mı başlatıldı da yazıyor. Ben burada ana alım dememin sebebi şu. Ortalıkta hani ilginç bir olay oldu. Sınav açıklanmadan 15.000 alım açıklandı ve ortada hiçbir şey yokken bu alım <laughs> açıklandı. Hepimiz şaşırdık. Haberlerde bir baktık 15.000 öğretmen alımı olacak dendi. Ya hepimiz şaşırdık. Yılın sonu bir alım açıklanıyor. Takvim nasıl olacak, nasıl gidecek onu merak ettik ve takvim Şubat ayına atanacak şekilde bir açıklama oldu. Daha sonra aklımıza şey geldi. Ya bu alım nasıl olacak? Ya bütçe görüşülmedi, yeni yıl başlamadı, ne kadar bir açık var onu bilmiyoruz. Yeni bir alım olur mu? Bence olacağını düşünüyorum. Çünkü 2022'nin kendi arasında, kendi içinde bir kararı alınır. Herhalde burada da Milli Eğitim size hiç öğretmen <laughs> alım bütçesi ayırmıyoruz filan, bu yıl sıfır öğretmen alacağız gibi bir şey olacağını düşünmüyorum. O yüzden bu yıl tekrar bir alım olur diyorum. Geçen yıllara baktığımız zaman da almadığı yıllarda hep bakın şurası boş. Yani Şubat boş. Bakın Şubat boş. Yine bu yıl da aynı şekilde Şubat boştu ve Eylül'de başlayacak şekilde tek alımlarda kapattım. Tek alım olduğu zaman Şubatlar boş geldi ama fark ettiyseniz ilk başta burada Şubat dolu ve burası boş kalmış olacak grafikte. Gördüğünüz gibi geçen yıllarda hiç burasının boş olduğunu biz rastlamıyoruz. İlk buradan alınıyor. Yani bu Şubat ataması yapıldıktan sonra hep Eylül ataması yapılmış. Bu grafikte baktığımızda hiç göremiyorum ben. Hani Şubat'ta başlamış Eylül'de. Yani her yıl Eylül'de başlayan bir alım yapılıyor. Ve ben bu alımı son yıllardaki ritmi bozmayacaklarını düşünüyorum. Yani 40'a tamamlar diyorum. <laughs> İnşallah öngörümüz tutar. 25 bin alırlar. 15 artı 25 40 veya bir 20 bin Olacağını düşünüyorum. İnşallah daha fazlası da olur. Gönlümüz her zaman daha fazla öğretmenimizin alınması yönünde. Bu dediğim gibi kendi analitik düşüncem. Şu an okulların açık olacağı hakkında kararlı bir duruş sergileniyor. Ve ben de düşünüyorum okulların açık olması gerekiyor ve açık da kalacak. Öğretmen ihtiyacı olacaktır illaki. Öğrenci sayılarımız yükseliyor. Okul kontenjanları eksik kalıyor. Yeni sınıflar açılacak. Yeni öğretmenlere her zaman ihtiyaç duyulacağını düşünüyorum. Bu seçim muhabbeti de var tabii ki. Onun da etkisi söz konusu olacak. Hani derseniz olmayabilir mi? Ya hani çok değişik şeyler oluyor. Bir günümüz bir günümüzü tutmuyor. Görüyorsunuz bir pandemi bütün dünyanın düzenini değiştirdi. Bunu öngöremeyiz. Olmayacak şeyler tabii ki bir anda gelebiliyor. Şu anki sürece göre yorumluyorum ben. Her şey olumlu havada olacak gibi düşünüyorum şu an. Tabii ileriki zamanlarda farklı şeyler olur. Süreç içinde zaten belli olur. 1-2 ay, 3 ay, ne bileyim Şubat ayına kadar artık bu alımın olup olmayacağı söylentilerden, açıklamalardan vesaire belli olur. Bu süreç içinde değişik gelişmeler olur, olmaz, bunu kestiremiyoruz. Onun için de diyorum şu anki durum bu. Çok fazla sorulduğu için cevapladım. Aslında pek bu konulara girmeyi sevmiyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Tekrardan inşallah hani bu müjdeyi aldığımız zaman da bir video çekip bunu birlikte kutlarız. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.